Nereye geldiniz? He, bilmiyorsun. Hayvanat bahçesine. Yusuf. Yusuf.
Biliyorum ben.
Nereye geldiniz? Ney?
Biliyorum ben.
Hayvanat bahçesi.
Biliyorum ben.
E sen söylemiyorsun.
Hayvan bahçesi.
Hayvanat bahçesi köftür. Gel Yusuf bak sakın. <clears throat> Bak burada ne diyor? Bak burada ne diyor Aras? Bak diyor ki kaplan buradaymış. Aslanlar, pumalar, tropik merkez, tropik.
Bak bu da tiger.
Bu nedir ya?
Bu aslan, bu da şey.
Evet.
O da bilmiyorum adını da. Bak tiger'ı.
Melekler değil.
Aslan.
Aslan. Sen en çok ne görmek istiyorsunuz Aras?
Baba, baba.
Sen en çok ne görmek istiyorsun? Tamam gördüm fil.
Baba.
Sen en çok ne görmek istiyorsun?
Ne gördün?
Konuşmuyor Aras. Aa burada kaplanlar var.
Nerede?
Burada.
Gidiyor mu? Gidiyor mu? Hangi hayvan var?
Bak kaplan.
Hani?
Ha bak orada.
Baba. Hani?
Oo kaplanlara bak.
Baba nerede göremiyorum.
İki tane var hem de.
Baba nerede göremiyorum.
Vay vay. Bak gördün mü geldi.
Nerede?
Ha orada.
Baba beni de kucağına al. Anne benim kucağıma alsana. Anne ben...
Tamam Dilan. Ben
Allah tırmanlandı.
Evet.
Beni de efendim.
Ama çok uzak ya.
Aa, ben böyle. Kaplan.
Bunlar kaplandı.
Baba gidelim aslana bakalım. Aslanı seveceğim.
Bak kaplan sen sevemezsin.
O zaman neden?
Şöyle değil mi?
Götümü ye.
Eğlendi.
Baba palmiye değil mi? Ben seni doğurma.
İşte şöyle yollarımız da var.
Yok biri biri. Ben de onu doğuracağım. Uyuduğunda doğuracağım. Burada da kal. Uyuduğunda doğuracağım.
Burada kaplan var abi az ileride. Şurada.
Burası tuvalet yeri mi? Uy. Kendi.
Bunları her yer tuvalet kızım.
Tak fındık. Fındık gel. Gel. Fındık gel evlen.
Bak öyle Aras.
Bir tırmalım. Anne bak orada ben gördüm.
Bak bak. Bana bak Aras.
Diğeri nerede?
Aras. Aras bak bana.
Anne ben kaplana bakacağım.
Abi ya diğeri uykucu.
Tamam.
Ben çıksam.
Ses de gitmiyor ha.
Ses gidiyor da.
İstira.
Artık orada insan gidip geliyor ya.
Ay çünkü yorulmuş.
İstira.
Kimseyi kayla almıyor artık.
Çünkü yoruldu.
Güzel mi?
Baba neden kalkmıyor?
Niye kalksın oğlum? İşi ne? Ben de olsa ben de yatarım.
Dişi ağrır, dişi.
Ebrar bak kızım.
Baba bak.
Bu ne?
Burada da aslan var Yusuf.
Yanıyor güzel kızım.
Evet. Bak bir tane arabanın üstünde aslan var. Bir tane de şurada yatıyor.
Orada baba bak uyuyor.
Evet.
Kendisi uyuyor. Bunu çıkarttı gitti orası.
Eflan'ın elini
Şu an esniyor.
sizi mi duyuyor?
Şöyle yapıyor.
Sizi duyuyor.
Yani ya insanlar geliyor, etlerini atıyorlar, oradaki üstüne yiyorlar.
Aslan zaten 24 saatin 18 saati yatıyor hayvan.
Vallahi ben aslanlı olsaydım yerinde burada olsaydı görecektim.
Gördün mü aslanları bak? Aslanlar burada işte.
Ama biliyor musun geçen sefer fazla görmemiştim.
Çekme lan bizi, çekme ısırırım seni. Ağzına bak.
Oo.
Baba burada yok ki.
Bak gördün mü aslanı?
Buradan zıplarlar.
Ağzını açtı. Hele dur bakayım senin fotoğrafını çekeyim şuradan.
Lan ben zıplarım.
Bak bakayım buraya. Ben seni gidip çekersen çekiyorum.
Aras güzel mi?
Çekmezsen çekmiyorum.
Aras güzel mi?
Bak buraya Ebrar.
Baba bu ağzını açmıyor.
E niye ağzını açsın? Hep ağzını açamaz ki.
Yani.
Ha burada da puma var, bak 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 bak.
Burada da aynı.
Aa burada orada taşların çıktı.
Çok uzak hacı, çok uzak, hiç göremiyorsun.
Ben gördüm.
Puma, puma mı lan bu?
Ona bakalım bir.
Sadece orada var, burada yok.
Dibimizde bir tane var.
Hele de.
Aras nereye giriyorsun? Burası, aa burası. Maymun.
Tavşan yuvası burada var.
Vay vay, serin serin kapalı çarşı. Oo.
Hani maymun avları?
Baba baba.
Aa papa.
Aa,
Diyorlar.
<laughs>
Baba bir yerden göstereceğim sana.
Şurada mı çekeceksin? Ne oldu? Ne gördün?
Gel bak balık burada.
Balık nerede?
Orada. Bak yüzüyorlar burada. Bak içinde. Bak burada. Çok güzel. Bak yüzüyor.
Yusuf nerede?
Bak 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 içinde.
Aa balıklar.
Baba içinde gördün mü?
Balıklar elini ısırır senin.
Yiyecek baba bir daha balık tutalım ya. Baba baba
Bak akvaryum.
baba çok güzel. Anne neden para açıyorlar? Baba hatırlı.
Güzel mi?
Evet yüzüyor.
Yusuf sen neye bakıyorsun? Oo, onlar uyanık. Bunlar timsah.
Uyanık değil. Yusuf burada bir tane çocuk gelmişti.
Oo.
Ayağını şöyle yapmıştı.
Yusuf'un fotoğrafını çeksene. Timsah. Aras timsah gördün mü?
Ama gözleri gözleri açık. 4 tane gözü var.
Oo. Aras nasıldı timsahlar?
Baba timsah tüy etmiyor.
Ama gözü açık bak, gördün mü?
Açık, evet açık. Timsah.
Burada da bir tane var.
Sen uyan. Bak bu uyuyor.
Vay be. Nasıldı çocuklar? Yusuf. En çok ilginizi çeken hangi hayvandı?
Ha? Bence timsah ve aslan.
Timsah ve sen?
Timsah. Güvercin ileride var. Papağan var. Papağan da izlemedik tekrar.
Papağana da bakalım. Vay be. Çocuklar balıklar nasıl? Güzel mi?
Baba içinde de var.
Ha Yusuf. Tamam.
Baba baba balığı. Baba bak. Baba bak.
Ha.
Kedi gördün mü?
Şş. Burada da muz varmış bak.
Baba olduğunda bak bir tane.
Gel.
Bak şunu.
Gelin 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 gelin. Düşün önümüze.
Oo, baba.
Düş önüme, düş düş düş.
He düştü.
Düşme yani, önümden git.
Baba bak burada su kanıyor.
Yemin ederim bin yıldır buradalar.
Evet. Değiştirmiyorlar sularını. Değil mi?
Yo, bu sular böyle sularda yaşıyorlar. Temiz sularda yaşamıyorlar tabii.
Baba bak bir tane orada. Oo, baba.
Gel gel tamam, önüme girme.
Kaplumbağa. Neden kaplumbağa?
Oh.
Baba kaplumbağa. Bak burada yüzüyor. Aa bak kaplumbağa.
Evet.
Aa, anne burada küçücükler var. Bak kocaman. Baba şurada küçücükler var.
Evet, orada da su var.
Bak bu şu an 50.000.
Nasıl?
Yaşındadır. Değil mi?
Bu neydi Aras?
Kaplumbağa. Neden? Kaplumbağa deden. Kendisi su içecek.
Suya girecek.
Ben girdik. Çünkü suyu çok seviyor. Baba dur baksana bir.
Gidiyoruz Aras. Gel. Düş önüme.
Baba düşüyorum. Baba hadi yoluna gel. Ben hiçbir şey yok.
Burada bir şey yok ya.
Baba baba. Baba neden bizim
Bu da güzel ya. Amazon ormanlarına benziyor. Vallahi Amazon ormanlarına benziyor. Az önce Yusuf ne gördü biliyor musun? Bir tane ağaçta muz gördü. Muz vardı, evet. Timsahlar. Efendim Aras.
bir şey yok. Baba
Bunlar sultan papağanı. Bunlar ne, hangi papağan biliyor musunuz? Sultan papağanı diyorlar bunlara. Evet.
Eskiden sultanlar bunları yiyor.
Sultanlar değil, adı sultan papağanı.
Yiyor.
Tabii efendim.
Baba hadi gidelim başka yerlere bakalım.
Büyük papağanlar işte. Burada da yılan var. Aras. Burada ne var? Burada iki tane var.
Şurada yılana bak. Baba şu yılana bak.
Evet. Aras. Aras bu nasıl?
Bir sürü var.
Hmm. Ana. Nerede sarı? Oo, oo, o ne? Bak bak kafasını kaldırdı. Gördün mü? Bak bak.
Baba ne yapıyor? Baba bu dilini çıkartıyor.
Gördün mü? Bak burada da bir tane var.
He? Burada ne var? Tamam. Buradaki nerede? Oo Yusuf bu mu? Aa.
Baba orada da var.
Bu muhtemelen piton, miton bir şeydir ya.
Bak burada en büyüğü var.
Şuna bak be. Oo. Çeki nerede?
Bize mi bakıyor?
Bizim bütün akrabalar burada toplandı.
Evet.
Sonra yiyeceğiz bahçeye çıkınca hadi.
Vay vay vay.
Biz geçen sefer buraya gelmemiştik.
Kaplan pitonu. Bu senin elbisene benziyor.
Bak kafası üstte, gövdesi kocaman.
Genelde bunları alıyorlar. Satın alıyorlar.
Kafası küçücük ya.
Vay be. Nerede? Oo. Burada ne var? Bu nedir? Yusuf buna bak.
Merhaba.
Bakayım nerede? Kafası nerede?
Baba burada cimbomlu var.
Oo. Cimbomlu mu var? Nerede cimbomlu?
Sarı kırmızı.
Hele sen gel buraya bak. Bak cam kenarındakine bak.
Baba gördüm onu.
Bak bak şu şu. Bak şu. Aras bak. <laughs> Korkma lan, cam var. Ha, cimbomlu bu mu?
Bak şu.
Vallahi bu cimbom.
Cama vurmayın bak.
Bak şunda da bir tane.
Cama vurmayın diyor. Evet bu cimbomludur. Bunun fotoğrafını çekeceğiz.
Baba bak kırmızıya bak.
Ha bak bir tane kafasını kaldırıyor. Bak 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 bak.
Hareket ediyor. Bak orada hareket ediyor.
İki tane var. O vallahi daha büyük değil ama sadece hareket ediyor.
Şu muhtemelen beni yesi hareket ediyor mu bu?
Hı.
Çıkıyor. Yılan.
Rıfat Ebrar
Aa dur.
Şu akrabaları
Baba bekle öyle değil mi? Şu an elimi.
Bak bir tane üstte. Bir tane altta. Her yerde var ya.
Baba burada kerten varmış, kere ölmüşler hepsi.
Nerede? Burada bir şey yok ki.
Kertenkele varmış.
Kertenkele evet.
Ama ölmüşler.
Burada ne var?
Baba
Nerede?
nerede?
Bak bak siyah
Ha, en köşede tarantulaymış şu. Şu.
Tarantula her an çıkabilir tarantula.
Burada ne var?
Bak duvara gitti. Bak.
Burada da imparator boğa yılanı diyor ama. Nasıl, beğendiniz mi burayı? Bakın.
Daire aşağıya bak. Gördün mü?
Burayı beğendin mi? Güzel mi? Abin nerede? Yusuf. Heh. Güzel mi Yusuf? Eğleniyor musunuz? Yılan oğlunu da gördünüz. Buradan çıkıyoruz, daha maymunlar var. Oo, sıcak. Burada ne var?
Bak burada tavşan var.
<clears throat> Nerede tavşan?
Bak yuvası burada, bir tane de burada.
Kim bilir kendisi nerede?
Kim bilir altındadır. Değil mi?
Kim bilir onu. Kurtlu murtlu bir şeyler atacağız şimdi, tamam, korkmayın Aras. Aras, yılanları gördün mü? Kocaman.
Nerede fil? Fil burada, fil var.
Fil nerede?
Nerede?
Ya niye yalan konuşuyorsunuz hacı ya? Hacam.
Hadi fil gördüm.
Fil, bir fil gördüm sanki. Nerede? Nerede fil? Oo. Fil nerede?
Orada.
Kocaman.
Bak şu göbeğine bak, o da kocaman.
Evet zaten.
Dombili. Dombiliydi.
Bak çıktı.
Dombili, dombili, dombili. Şuna bak.
Bak geliyor geliyor size doğru geliyor.
Fil. Baba, baba orada da var, orada da var.
Nerede?
Dört tane. Kapının önünde gitti. Niye bok önündeydi.
Çok elit insanlarsınız çocuklar.
Gelecek mi yakınımıza? Geçen böyle
Artık gelmezler.
Baba da maymun bakın ya, maymuna bakın. Muz istiyor mu? Baba sizde muz istiyor. Baba sizde.
Burada bir duracağız. Bak kaplumbağa var. Aras. Bak.
Baba bak hep de buraya toplandı.
Efra dikkat et kızım, bak kocaman.
Baba balığa bak.
Yüzüyorlar.
Balığa bak, bak burada bak.
Kocaman balık da var burada.
Bak burada balık tutalım mı?
Keşke olta takımını getirseydin Rıfat. Olta takımını getirseydin.
Ani bana bir iş pahalı yaşmadım gırtlanı bas.
Burada Baba kaplumbağalar yüzüyor da.
Evet evet, balık da var. Bak gel bu tarafa. Bak burada balık var.
Nerede?
Bak burada. Bak bak kocaman bir tane gitti bak balık.
Efla, Efla dikkat et kızım.
Gördün mü?
Kenarda durma.
Kocaman balıklar var. Nerede?
Balık bak orada orada kaplumbağanın yanında.
Anne
Tam burada başka bir şey yok.
Ya.
Kilo.
Efla tarzını göster.
Aras. Maymunlar. Hu, hu, hu.
Bana maymun mu?
Yürü.
Ha oradalar.
Sabah gelin pantolon yapmış sana değil mi?
Nerede kaçıyor olmuş?
Makak maymun.
Makak bu ne?
Makak maymun.
Orada bir tane fare de var yerde bak bak.
Bakıyor. Baba nerede? Hep fare var. Bak bak bak.
Görüyorsun maymunları.
Bak böyle
Batak. Abla fare var yerde. Nerede? Ha yerde.
Ha orada bak.
Bak orada sıçan da var. Sıçan.
Şey var.
Nasıldı Aras, maymunları gördün mü? Çağır bakayım onları nasıl çağıracaksın?
Gel gel gel.
Öyle değil. Bak geldi.
Aa, fare orada bak bak bak.
Bak geldi bak.
Fare nerede? Göremiyorum. Baba göremiyorum fareyi.
Fare gitti, evine gitti.
Aşkım. Ben hiçbir şey görmüyorum.
Bunlar sanki elektrikli tel ha.
Elektrikli ya zaten.
Anne, fare nerede?
Yusuf elektrik.
Bak bak o nereden zıpladı. Bak.
Bak cibili cibili şah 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 şah. Bak.
Güzel.
Buraya şak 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 şak.
Güzel Yusuf. Gördünüz mü Yusuf?
Kafalı yatıyor.
Evet.
Evet o dişi bak diğeri erkek.
Ma.
Hangisi kız?
Bu taraf böyle uyuyan kız, o diğer ayakta olan erkek.
Bunlar vaşaktır oğlum.
Şöyle olan
O kız. Evet.
Oturansa erkek. Anne, burada bakabilir miyiz?
İçinde de var bak orada.
Bak burada bir tane su aygırı var.
Arkada.
Bak orada da bir tane var.
Ben gördüm.
Bak burada da suyun altında. Gördün mü?
Ama neden atlamıyor?
Ördekler de var, gazlar da var. Hadi gidelim. Bizi çağırıyorlar. Çünkü kapanışa denk geldik. Aras. Aras. Bay bay yolla, bay bay.
Bay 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 bay.
Öyle yollamıyoruz ki. Yusuf. Nerede? Tamam gel gel, çağırıyor bizi, gidelim. Aras. Aras. Gidiyoruz gidiyoruz. Oo.
Hadi hadi hadi.
Nerede var?
Burada bir o tavus kuşudur bu.
Tavus kuşu.
Kirpi var.
Nerede kirpi?
Bak şurada büyük kirpi. Nerede? Bak şurada dikenleri. Baba bak şurada çıkıyor ya bak.
O okulu kirpi işte. Bak orada bak.
Hı?
Okulu kirpi. Gel bu tarafa gel bak orada.
Hmm.
Bak.
Oklu ki buradan gözüküyor Yusuf, gel.
Aa evet.
Gel bak. Oklu kirpi.
Baba baba.
Yusuf selam yollayın, kapatacağım, bitireceğim.
Baba burada alak yok mu?
Selam.
Güle güle.
Aras selam.
Abone olmayı unutmayın.
Aras selam. Aras. Selam göndermiyorsun ki. Burada ne var?